Bir de hep söyleniyor işte baharatlar da faydalı, yoğurt faydalı. Böyle şeyler de konuşuluyor.
Hepsi faydalı. Hepsi faydalı. Hepsinin küçük küçük katkıları var ama her gün sadece yoğurt yerseniz bağışıklığınız güçlü olmaz.
Tabii.
Ama yoğurdun içindeki probiyotik bakteriler, yoğurdun içindeki faydalı yağlar, yoğurdun içindeki güçlü protein yapılanması bağışıklık sisteminin zaten olmazsa olmazı. Yani günde ortalama yüzde kaliteli olmak üzere şekeri, unu, nişastası ayrılmış ve yapay gıdalardan uzaklaştırılmış olmak şartıyla eğer tükettiğiniz günlük toplam besin kalori oranının yüzde kırk beş ila altmışını karbonhidratlardan, yüzde on ila yirmi beşini proteinlerden, yüzde yirmi yirmi beşini yağlardan karşılarsanız bu sizin bağışıklığınızı güçlü tutar. Ama tabii burada aldığınız yağın cinsi, aldığınız proteinin cinsi, aldığınız karbonhidratın cinsi de önemli. Yani ben protein alırken yoğurt mu yiyeyim, kırmızı et mi yiyeyim hocam deseniz ben size banko yoğurt yiyin derim. Neden? Çünkü ikisi de protein kaynağı ama yoğurtta probiyotikler var.
Neden? Tabii.
Tersine şeyde probiyotik bakteri bulmanız mümkün değil et ürünlerinde. Hatta et ürünleri tütsülenmiş ise veya yakılmış ise, bağışıklık gücünüz işlenmiş ise bozacak başka şeyler de var.
İşlenmiş.
Karbonhidrat alın yüzde kırk beş altmış ama gidip şekerle, unla, nişastayla vücudunuzu tıka basa doldurmayın. O karbonhidratların mümkün olduğu kadar baklagillerden, mümkün olduğu kadar yeşil yapraklı sebzelerden gelmesini sağlayın. O karbonhidratların olabildiği kadar e, renkli karbonhidratlar, antioksidan içeren, güçlü antioksidan yapısı olan karbonhidratlar olmasını sağlayın. Yani taze, organik olabildiği kadar organik veya doğal karbonhidratlar, sebzeler, meyveler olmasını sağlayın. Meyve apayrı bir bağışıklık gücü.
Evet.
E, ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu. İçerik değiştikçe, bilgi daha derinleştikçe fayda artar. Yani siz eğer tükettiğiniz o sebzelerin sistein gücü yüksek olan sebzeler olduğunu ayarlayabilseniz size muazzam bir güç sağlar. Ne demek sistein gücü?
Ne demek sistein? Evet.
Sistein gücü yüksek sebze demek, sistein açısından, sülfür açısından güçlü olan sebze demek.
Evet.
Ben hep bütün konuşmalarımda bu cümleyi kullanırım. Vücudunuzun her bir hücresi kükürtten hoşlanır, sülfürden hoşlanır, sisteinden hoşlanır.
Evet.
Çünkü sistein o çok popüler olan bugünlerde glutatyonun ana ham maddesi. Peki ben nereden alacağım hocam glutatyonu daha çok üretmek için sisteini?
Hmm. Nereden alacağız? Evet.
Öncelikle lahanagiller, turpgiller.
Lahanagiller değil mi?
Evet, yani lahanadan, karnabahardan, turptan, o, o grupta başka sarımsaktan, soğandan, o bunların hepsini aynı gruba koyabilirsiniz.
Peki turşusu mu, yemeği mi, nasıl?
Hep
Hepsi mi?
Hepsi, hepsi ama tabii yani lahananın turşusunu yaparsanız daha güçlü.
Hah, nasıl tüketmek gerekiyor?
Çünkü turşu lahanayı sadece lahana olmaktan, sülfür kaynağı olmaktan çıkarır.
Daha güçlü turşu değil mi?
Aynı zamanda bir probiyotik zengin haline getirir ama bir Belki ilk defa duyacak bir bilgiyi yine paylaşayım. Zaten yeşil sebzelerin çoğunun üzerinde doğal olarak probiyotik bakterilerin çoğu var. Özellikle laktobasillerin çoğu var. Ve siz onu eğer laktobasil yüklü yeşil sebzeleri bir turşu döngüsüne sokarsanız o fermentasyon sürecinde sisteme katılan yeni probiyotik bakterilerle onu bir probiyotik e, zengini gıda haline çevirebiliyorsunuz. Dolayısıyla tabii lahananın kendisi mi, turşusu mu? Turşusu daha etkili.
Turşusu.
Yoğurdun ev yapımı olanı mı, hazır mı? Ev yapımı olanı daha etkili.
Tabii.
Niye etkili? Çünkü içinde katkı yok. İçinde probiyotik bakterinin kalma ihtimali çok daha yüksek. Burada küçük nüanslar var.
Evet.
Peki biraz önce sorduğunuz soruya hemen gideyim, eksik bırakmayayım.
Buyurun.
E, baharatlar falan dediniz.
Evet, baharatlar.
Baharatlar ciddi probiyotik, pardon ciddi bağışıklık gücü. Ama özellikle üzerinde çalışan iki baharat var. Birisi kakule, birisi zerdeçal. Mesela kakulenin kanser bağışıklığına karşı muazzam bir etkisi olduğunu düşündüren e, insan dışı yapılmış deneyler var.
Evet.
Ve bu nedenle daha çok zerdeçal, daha çok zencefil, daha çok gibi, daha çok kakuleyi de bir kenarda düşünmemiz lazım.
Zencefil, evet.
Yani özellikle zerdeçalın hem anti-enflamatuar etkisi nedeniyle, hem antiglikasyon etkisi nedeniyle, hem de antioksidan etkisi nedeniyle ki üç temel etkisi çok önemli. Ciddi bağışıklık sağlayıcı etkisi var.